Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yine bir Kore yemeği olan tteokbokki. Tteokbokki için malzemelerimiz 2 yemek kaşığı susam yağı, 1 yemek kaşığı soya sosu, 4-5 adet yeşil soğan, 1 adet havuç, 1 yemek kaşığı kore biber salçası, yarım yemek kaşığı şeker, 2 adet haşlanmış yumurta, 1,5 su bardağı su ve 2 porsiyonluk pirinç keki. İlk olarak suyu tavamıza döküyoruz ve ardından doğradığımız havucu ve doğramış olduğumuz yeşil soğanın yarısını ekliyoruz ve suyun ısınmasını beklerken sosumuzu hazırlıyoruz. Sos için bir kap içerisine 1 yemek kaşığı gochujang, yarım yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı susam yağı ve 1 yemek kaşığı soya sosunu ekleyip özdeşleşene kadar karıştırıyoruz. Bol acı seveniniz varsa içerisine ekstra acı da ekleyebilir. Ben Kore salçasında acı olduğu için ekstra olarak eklemedim. Daha sonra hazırladığımız sosu yemeğin her yerine eşit dağıtabilmek için yemeğin ısınmış suyundan birkaç kaşık alıp sosu sulandırın. Eğer isterseniz sosa susam taneleri de ekleyebilirsiniz. Sosu dökmeden önce pirinç keklerini de yemeğe ekleyip hemen ardından hazırladığınız sosu yemeğe ekleyin. Yemek kaynayana kadar birkaç kez yavaşça karıştırın. Kaynadıktan sonra fazla karıştırmayın. Ocağın altını birazcık kısın. Bu arada tteokbokki içerisine hangi sebzeleri koyacağınızı siz de seçebilirsiniz. Ama benim önerebileceğim ekstra olarak lahana ya da lahanalı kimchi koyarsanız gerçekten bu yemeğe müthiş ötesi bir lezzet katıyor.
Yemek baloncuk baloncuk fokurdayıp sos karamelize bir kıvam aldıktan sonra ayırmış olduğumuz yeşil soğanın geri kalanını da ekliyoruz. Ve diğer iki haşlanmış yumurtayı da ekleyip 1-2 dakika sonra ocağın altını kapatıp susamla süsleyip servisinizi yapabilirsiniz. Koreliler bu yemeği yedikten sonra tencerede kalan sosa bir kase pilav ve biraz da lahanalı kimchi ekleyip bu şekilde pişirip yerler. Bunun adına da kimchi bokkeumbap denir. Ben tabağımda kalan sosa sadece pilav ekleyip yedim. Bu şekilde bile lezzetliydi. Eğer sizin de tabağınızda sosunuz kalırsa sizlere tavsiye ederim. Tarifimi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.